Herkese merhaba dostlar. Bu videoda PC Hocası Garaj 15'i çekiyoruz. Çene Cerrahı Enes'in yeni sistemini toplayacağız beraber. Kendisi Call of Duty manyağı, birazcık konuştum ve biraz da özel bir şeyler olsun istiyor. Yani beyaz bir sisteme bir entegrasyon yapacağız. Bakalım ortaya nasıl görüntüler çıkacak. Hazırsanız başlıyoruz. Bu arada az önce masada gördüğünüz bütün parçaların hazır hali Gaming NTR'de açıklama kısmından linkte var arkadaşlar. Eğer ki beyaz bir sistem toplamayı düşünüyorsanız, kafanızda böyle bir konfigürasyon varsa açıklama kısmındaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda revizasyon yapma imkanımız da var. Yani farklı parçaları da değiştirme imkanımız bulunuyor. Biz elimizden geldiği kadarıyla beyaz bir sistem oluşturmaya çalışacağız. Bakalım ortaya nasıl bir görüntü çıkacak.
Drink up all my time, put your body around. I wanna be yours now. Out of sight, out my mind, lost and found. I wanna be yours now. I can't.
Ve böylece çene cerrahı değerli Enes arkadaşımızın sistemini hazırlamış olduk. Üst seviye bir sistem oldu ama birkaç detaydan bahsetmek istiyorum size. Belki ilerleyen zamanlarda böyle bir kasa kullanırsanız aklımızda bulunsun amacıyla. Şimdi bu tip kasalarda en büyük etmenlerden bir tanesi gösteriş. Ön taraf cam, yan taraf cam. Karşıdan baktığınız zaman güzel bir senkron görüntü oluşturabiliyorsunuz. Fakat dikkat ederseniz arka tarafa egzoz fanı takmadık. Takmamamızın sebeplerinden bir tanesi aslında şu. Alttaki fanlara bakarsanız bunlar intake arkadaşlar. Yani alttaki havayı alıp ekran kartına veriyor. Ekran kartı da ısınan hava yükseldiğinden dolayı yukarıya doğru radyatöre iletiyor. Radyatörden de buradan dışarıya çıkıyor. Zaten şuraya elimi koyduğum zaman iyi bir hava üfleme sirkülasyonu hissedebiliyorsunuz. Ancak şu kısma bakarsanız arka tarafa doğru da bir itiş var. Yani aslında buradan yükseliyor. Hem buradan hem de arka taraftan bir hava çıkışı var. Yani bunun için egzoz fanına gerek duymuyoruz. Aklınızda bulunsun. 6 tane fan artı 1 fan almamıza gerek kalmadı. Toplam 7 fana ihtiyaç yok bu kasa için. Bir diğer önemli kısımlardan bir tanesini daha göstermem lazım. Eğer ki 3 fanlı bir ekran kartı alacak olursanız, ekran kartının içerisinden çıkan şu GPU tutucuları lütfen koyun. Koymazsanız bu ekran kartı sarkma yapıyor. Slot zaten bu ekran kartlarını taşıyabilecek kapasitede değil. Yani taşır ama zaman içerisinde bir eğilme görürsünüz. Bu da tabii ki slotlarımıza zarar verme ihtimali çok yüksek. O yüzden ya bunu ya da kasanın kendi içinden çıkan GPU tutucuları lütfen takın arkadaşlar. Şimdi Enes geldi. Ufak bir ona sürpriz yapmak istiyorum. Cebimde her zaman bir ekran kartı taşırım. Bir tane kuadromuz var. Bu kuadroyu sisteme takacağım. Ortam karanlık olacak. Enes görmeyecek geldiği zaman. İlk gücü verdiğinde tepkisini merak ediyorum. O yüzden ilk önce ekran kartını montajlayalım.
Bu da GPU tutucumuz.
GPU tutucu.
Montajda Safa. Evet, şu an hazır. İnşallah arabada yer vardır.
Abi arabada var.
Var mı? Evet.
Merhaba. <laughs> Kolay gelsin.
<laughs> Evet, şöyle ışıkları açalım.
Işığı açayım mı?
Heyecanlandım.
Vallahi.
Güzel görünüyor ya.
İlk startı sen ver Enes.
Startı verelim.
Verelim mi?
Tuşunu göster bana. <laughs>
Aynen şu
Evet,
Kasanı göster.
kenarda.
bilmiyorum nerede. Bismillah. Deyip.
Çalışmadı daha.
Çalışmadı.
Çalışmıyor niye acaba?
Çalışmadı.
Makas kesmiyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Tekrar bas.
Bismillah.
Nasıl?
Şu soğutucu şey de çok güzel. Çok güzel görünüyor ya. Vallahi hayal ettiğimden çok daha güzel görünüyor yani.
Emin misin?
Evet, YouTube'da görüyorum mesela bu kasayı, hani birçok kez baktım internetten. Çok daha güzel yani. Hani <laughs> canlı.
Ağlama kanka.
Canavar gibi bir sistem olmuş yemin ederim.
İlk dikkatini çeken şey ne oldu?
Gözüm ekran kartı. <laughs> Dikkatimi çeken ilk başta şey, şuradaki ışıklandırma çok güzel.
Takılı ya ekran kartı.
Beraber ekran kartını nerede görmüyorum <laughs> şu anda.
Ekran kartı takılı. Şu işte.
Bir dakika.
<laughs> Sen
Bu seninki değildi kanka.
Tam değil mi?
yeni yeni nesiller böyle biliyor musun Enes?
<laughs>
<laughs> Yok, senin ekran kartın burada.
Bu sana ufak bir şaka.
Değil mi?
Sana ufak bir...
Ya ben de diyorum bir şey görmem
<laughs>
<laughs>
lazım yani. <laughs> Çünkü elinde bu kadar görünen bir şey yani.
Dedi şimdi Enes dedim gelince de bakayım fark edecek mi ilk önce? Şimdi hemen tekrar
Vallahi.
Bu şekilde yolla sen.
montajını yapalım.
Aynen.
<laughs>
Normaldeki işte ekran kartının boyuna bak, onun şeyine.
Safa şey takılı mıydı? Ha, takılıymış.
O çok büyükmüş ama ya vallahi böyle ekran kartı da devasa dediğin gibi abi.
Bayağı büyük.
Ben bagajda biraz daha yer ettim.
<laughs> Değil mi?
Bununla şimdi eve gidince LoL oynayacağız herhalde.
<laughs> Vallahi şey yapmayı düşünüyorum.
<laughs>
Call of yüklenirken LoL açmayı düşünüyorum.
Total yok.
Burada bu arada şey var.
Tabii tabii şu kadar bir şey.
Ben bütün her şeyini anakartın yazılımına bağladım.
Sadece soğutucu önemli.
Eve gittin ya mesela anakartın yazılımını indir.
Evet.
Bütün RGB'leri değiştirebilirsin ama onun dışında şurada iki tane arka tarafta kontrolcüsü var, tamam mı? Şimdi bak burada ben birazdan göstereceğim bir dakika.
Genel alakalı.
Şimdi mesela burada RGB'leri değiştirmek istersen kontrolcü üzerinden şey yapabilirsin.
Ben güzel mesela.
İstediğini değiştirebilirsin. Ama yazılımdan daha kolay. Onun dışında şöyle modlar var mesela. Hepsi senkron çalışıyor.
Biliyor muyum şuradan? Hangi tuşa bas? Ha şu şeydeki, buradaki.
Şu arkada iki tane, bir burada var, bir de şurada var. Bu kontrolcüler şeyin içerisinden çıkıyor. Fanlar var ya, fanların kutusu burada değil şimdi de içeride. Her fan kutusundan bir tane kontrolcü çıkıyor. O yüzden ikisini beraber birbirine bağladım. Direkt senkron çalışıyor. Yoksa ayrı çalışıyorlardı yani. Ona göre sen şeyini yaparsın. Güzel günlerde kullan inşallah. O zaman tamamsa kapatıyorum.
Tamam.
Yüz görünümümüzü aldık.
<laughs>
<laughs> Aynen şuradan tuşuna bas Enes.
Şey önden kapatalım, önden.
Basılı tutayım değil mi?
Basılı tut. Windows var çünkü içinde.
Biraz boğazlayarak kapatıyorsun.
Aynen.
Bir şey olmaz. O şekilde kapatınca bir şey olmuyor.
Aha.
Kendi Windows kapatıyor.
Hı hı.
Stop'ini de alalım. Şurada da bu arada bir tane daha tuş var.
Hı.
Şurada RGB tuşu. Buna bastığın zaman buradan da değişiyor renkler.
Ha tamam.
Bilgin olsun.
Buradakiyle arkadaki bir tanesi aynı mı peki?
Aynı.
Ha tamam. O arkadaki taraftaki herhalde aynı değil mi?
Aynen. Ama bunun için tabii yazılımı ilk önce kurarsın, ondan sonra ayarlamalarını yaparsın.
Tamam. Hangi yazılımı kuracağım da sorarım.
Ben atarım sana şeyini.
Tamam.
Tamam o zaman paketleyelim. İçeride muhabbetimizi edelim tekrar.
Tamam abi. Olur abi.
PC Garaj 15'in sonuna gelmiş olduk. Sizin de böyle üst seviye sistemleriniz varsa, farklı şeyler olduğunu düşünüyorsanız lütfen bize mail atın. Biz de inceleyelim. Eğer ki konsepte uygunsa sistemlerinizi burada toplayıp beraber de tanışmış oluruz. Bir sonraki PC Garaj'da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.